Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıklamada gördüğünüz gibi sadece yarış yapacağız bugün. Şimdi Türkiye'ye bir girelim. Hemen başladım. Türkiye'ye bir girelim. Hızlı olacağım. Bu arada arkadaşlar arabamız çok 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 hızlı. Gir başladım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi ilk şeyimizi hemen buna bir atalım. Şunlardan bir tanesini. Şunlara bir attık. Bakalım geliyorlar mı? Reddettim ya. Senden adam olmaz bu arada. Ya oğlum bu araba da yemin ederim arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı. Neyse. <clears throat> Şunların yanına bir gidelim. Bu sefer şunu atacağım biraz olsun. Ya oğlum bunlar hiç yarışmıyor ya. Emir. Emir atacağım. Emir gel bakayım. Bak şurada birileri var. Oha ya. Polis arabası yapsak mı lan? Ben de polisim oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi bunlara para cezası yazacağız. Ama çünkü oradan da yapacağız yani, basıyoruz çünkü. Şöyle <clears throat> arkadaşlar polis ekibine katıldım. Polis yerine gelin diyor. Çevirme mi yapacağız? Tamam, şunu durduralım o zaman. Bu araba da yani hızlı, ondan dolayı iyi ki bunu şey yapmışım. Evet arkadaşlar, yanıma Cesur da geldi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çakarlı aracımızla
Polis olduk.
Evet arkadaşlar, kardeşimin dediği gibi
Şimdi çevirme yapacağız. Burada şöyle çevirme yapalım.
Şöyle yakalım bunları da. Şunu şöyle. Şuna biz bir takas atalım. Nerede oğlum bu? Bak tam basıyorum gidiyor. Ah be. Oğlum, evet be. Birisine para yazdık. Oğlum bak takas yer ya. <clears throat> Şu biz hemen arabayı bir tamir edelim hızlıca. Şöyle. Tamam şimdi gidebiliriz. Kapıyı kapatsana. Oğlum kendi arkadaşımın para cezası yazıyorum ben. Araba gitti. Çok hızlı.
Şöyle bir driftimizi de attık. Ya şu MVP bir kabul etse. <clears throat> Oha. Arabayı bari birazcık daha bozayım. Çünkü araba dönmüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada sonlandırıyoruz. Şimdi bu arabamız da içinden gel. Ana çarpıldın falan yok.
Ama arkadaşlar, ondan önce size bir şey de söyleyeceğim. Arkadaşlar, müjdemi isterim. Neden diye sorarsanız
1 milyon.
Arkadaşlar, çekilişe katılanlara 5 milyonum var. Ve çekiliş, <clears throat> yani fuar, çekiliş değil de fuar. Katılanlara arkadaşlar burada yarış falan yapacağız, en güzel araba kimin. Kazanana 5 milyon vereceğiz arkadaşlar. Arabada böyle Honda Civic falan olabilir. Onun için ben bir anket de atacağım arkadaşlar. Ve bye bye.